Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan bir lezzet durağındayız. Neredeyiz? Mehmet Zaman Ciğer Kuşbaşı'dayız. Evet, bu güzel lezzet durağının firma sahibi beyefendi Erhan Kılıç ve aşçıbaşımız, mutfağın sorumlusu kendisi Muhittin Işık bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Evet Erhan Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Ustam siz nasılsınız?
Rica ederiz.
Hoş geldiniz öncelikle Urfa'ya.
Teşekkür ediyoruz.
Peygamberler şehrine sizi ağırlamaktan gurur duyarız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz her ikinize de. Şimdi Erhan Bey siz e, işleyişin daha yeni başındasınız.
Evet, daha yeni.
Ailenin bir ferdisiniz.
Evet.
E, tabii aslında okuduğunuz bölüm farklı ama işin biraz da e, aileden gelen bölüm olduğu için de sürekli e, siz buralardasınız. Şimdi hizmetleri konuşacağız.
Evet.
Buradaki lezzet durağından bahsedeceğiz ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki izleyicilerimize.
Ben e, Erhan Kılıç, Şanlıurfa, bin dokuz yüz seksen dokuz Şanlıurfa doğumluyum.
Evet.
E, Yakın Doğu Üniversitesi İç Mimarlık mezunuyum.
Daha sonra bir aileyle tabii.
E, daha sonra e, aileye damat olduk.
Evet.
Damat olduktan sonra bu sektöre girdik.
Evet. Şimdi ailenin tabii bin dokuz yüz ne diyelim seksenden beri gelen bir meslek grubu aslında
E,
Evet.
Evet, meslek grubu.
bu, değil mi?
Ee, biz de sonradan aileye dahil olunca bu mesleğe girdik. Yeni başladık ve buranın işletme müdürü, evet yeni bir yer, işletme müdürü olarak ben buradayım, devam ediyorum.
Evet. Şimdi burası yeni bir yer. Devam ediyoruz. Evet. Peki burası Şanlıurfa'nın şu anda neresinde?
Ee, Haliliye Paşabağ Mahallesi Ticaret Sanayi Odası karşısı.
Hemen karşısındayız.
Evet.
Bilindik bir noktadayız. Kaç metrekare bir yer burası?
Ee, yaklaşık üç yüz metrekare bir yer, iki kat, ee, yüz elli, yüz elli kişilik konuk ağırlayabiliyoruz.
İki kat. Epey bir konuğu da ağırlayabiliyorsunuz değil mi?
Daha önceden de ağırladığımız firmalar, toplantılar, tek kişilik yemekler, aile yemekleri, bu tür yemek organizasyonu sürekli yapıyoruz.
Evet. Hepsine de açıksınız. Sürekli de yapıyorsunuz.
Evet, açığız.
Peki. Ustam biraz sizden devam edelim. Şimdi siz mutfağın sürekli başındasınız.
Evet.
Başarılı bir ekibiniz var.
Allah razı olsun.
Nasıl ilerliyor çalışma? Etimizi nereden alırız? Ciğeri nereden alırız? Şöyle bir konuşalım biraz.
Öncelikle ben Muhittin Işık.
Evet.
yirmi iki yıldır hemen hemen bu meslekteyim. Bunun sekiz yılını dışarıda geçirdim. İzmir, Balıkesir, Amasya olmak üzere.
Tecrübeler edindiniz.
Son evet, son on dört senedir Urfa'dayız.
Tamam.
E, zaman, Mehmet Zaman Ciğer'e Da altı ay işte gibi ömrümüz var. Yeni başladık. Yeni işin başındayız. Ee, günlük bütün malzememizi günlük kullanıyoruz. Yani hani ciğerinden olsun, etin olsun belirli bizim kasaplarımız var. Yani anlaştığımız kasaplar var.
Anlaşmalı yerleriniz var.
Mesela hani ciğeri bize özel olarak sadece ciğer üzerine çalışan kasaplarımız var.
Evet.
Onlar bize ciğeri ayarlıyorlar. Biz ciğeri gidip kendimiz seçiyoruz. Yani bunun e, renginden tutun da tazeliğine kadar biz hepsini kendi ellerimizle ayarlıyoruz.
Birebir takip ediyorsunuz.
Evet.
İşi de bildiğiniz için sürekli.
Evet.
Çünkü lezzet önemli değil mi ustam? O sunum önemli.
Evet, evet. Özellikle
Neye dikkat edersiniz böyle mutfakta? Hijyen var tabii.
mutfak, hijyen, öncelik zaten hijyen. Hijyen var. Onun haricinde mesela kaliteli mal, kaliteli malı tutun yani almadan öte pişirmeye kadar bunun bir şeysi var, aşaması var.
Evet.
Şimdi en özelliği bunun ocakta belli eder.
Aşama aşama.
Yani hani bir ciğer alırsınız, ne kadar iyidir kötüdür şunu bil. Ama ocakta sanatkar olmanız lazım.
Bu da önemli. Peki siz tabii sunum, güler yüz, müşteri memnuniyeti, kılık kıyafet, hijyen kurallarıyla mutfağınız zaten şeffaf, açık yani herkes görebiliyor ne yaptığınızı en azından.
Evet, ocak önemli. Evet, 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 evet.
Peki ustam, e, şimdi e, günlük neler çıkıyor şöyle menüyü biraz sayalım, anlatalım.
Şu an sabah altı buçukta işbaşı yapıyoruz. Yani açılışımız çorbayla başlıyoruz.
Çorbayla başlıyor.
Ee, işte hazırlık yapıyoruz. Sabah ciğer yiyen müşterilerimiz var.
Hı hı.
Mesela sabah sekiz, altı buçukta yedide ciğer servislerimiz başlıyor zaten. Müşterilerimiz var. Onları ağırlıyoruz. Çorbamızı hazırlıyoruz. Zaten çorbamız yedi civarı hazır.
Evet.
Ondan sonra hani bütün servisimiz yedi çeyrek geçe hepsi hazır. Ciğerinden tutun kuşbaşısına kadar hepsi hazır.
Hı hı.
Yani e, şöyle söyleyeyim size.
Listede ne var şöyle menüde?
Menüde şuyumuz var. Öncelikle ciğer, kuşbaşımız var.
Evet.
Terbiyeli, terbiyesiz tavuğumuz var. Ondan sonra hani Adana sade var.
Adana var.
Bunları da yapıyoruz. Ama hani müşterinin isteğine göre istediği yemeği de yapabiliyoruz.
Gayet güzel.
Evet.
Peki dışarıya paket servisleriniz var.
Paket servisimiz var. Yani grup ağırlayabiliyoruz. Yerimiz müsait.
Evet, yani her şeye açık, şeffaf, temiz, hijyen kurallarına devam eden bir noktadayız.
Her şey. Evet.
Peki şimdi otuz yedi yıldır değişmeyen bir lezzet demişsiniz, sloganınız da var.
Evet.
Sizin çalışmalarda ne var hedeflerinizde, büyüme yolunda?
Hedeflerimizde daha çok şube açmak, daha çok şubeleşmek ve dışarıya açılmak.
Evet.
İstanbul'da da şu an geçen hafta İstanbul Avcılar'da yeni bir şubemiz açıldı.
Hayata geçti orası da.
Ve biz bu sektörü daha da büyütmeye, farklı şehirlere taşımak istiyoruz.
Yani şöyle markayı, değil mi? İnşallah o konuda şubeleşmek planlarınızda var, hedeflerinizde bunlar var.
Hedefimiz de bu var. Evet, evet.
Başarılarınız daim olsun diyelim.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Ee, peki bir de keyifli bir sohbet. Teşekkürlerinizi alalım. Son olarak sizi destekleyen, tercih eden şöyle Urfa halkına e, teşekkür son sözlerinizi alalım Erhan Bey.
Tamam. Ee, bize destek veren, e, Gelip misafir olan bütün Urfa halkını selamlıyorum buradan ve hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, peki. Bir de ustam sizden alalım bir teşekkür.
Öncelikle sizi ağırlamaktan şeref duyarız.
Teşekkür ederiz.
Ee, bütün müşterilerimize de şunu söylüyoruz. Lezzetli bir yemek, ciğer yemek istiyorsanız bekliyoruz.
Herkesi buraya davet edelim.
Bekliyoruz.
Bir şey daha ekleyebilir miyiz oraya?
Sizinle tanışmamış kişilere tabii.
Zaman ciğer zamanı diye.
Evet, böyle de güzel bir sloganınız var.
Sloganımız ciğer zaman.
Evet.
Evet, gelsinler, sizinle tanışsınlar. Ticaret odasının hemen karşısında yerimiz bilindik bir yer. Ee, şöyle lezzetlerinize bir baksınlar diyelim o zaman. Peki.
Evet, bekliyoruz.
Evet.
Başarılarınız daim olsun. Size de ustam, ekibinizle başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle farklı bir çalışmanızda.
Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan bir lezzet durağındayız. Mehmet Zaman Ciğer Kuşbaşı'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.